Açıyorum. Açıyorum.
Yavaş yavaş. Gebereceğim, gebereceğim.
Açken sen, sen değilsin.
Makarna.
Açlığını yok et.
Abi kaynanana ne yaptın? Bize de ne yaptın? Bize.
Kralı kral yapan şakşakçılardır. Ama o şakşakçılar da bir gün voltasını alırlar.
Yok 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 yok.
Burada istersen otuz yıllık sporcu ol, istersen şampiyon ol, istersen...
Bana ukala ukala de.
Ben burada hiç kimsem yok. Bu şekilde yazması beni çok etkiledi.
Anlamadık sokak, köşe kalmadı. Yalnızım dostlarım, yalnızım yalnızım.
Aile dünyadaki en önemli kavram. Anne, baba ki ben tek çocuğum, ben tek çocuğum.
Sen orospu çocuğusun.
Yani ilk adım at onun altından geç. Tamam mı? Altından geç. Buradan da yapacağını biliyorsun.
Aynen.
Bak sen şurada falan olduğunda, topla çıktığında o böyle şurada olması lazım değil mi?
Aynen. Aynen.
Duydun mu?
Allah bir hadi.
Hadi.
Aferin sana, helal olsun.
Helal.
Bravo, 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 bravo.
Bravo, Oğlum bir susar mısın?
Seni bir atarım ona. Herhalde.
Karnımız aç. Bir şeyler yememiz gerekiyor.
Bokumu ye, bokumu.
Bir insan bu kadar mı egolu oldu arkadaş? Bu kadar mı ya? Yani bir kere de şey de ya, bir kere de şey de.
Bayağı eğlendi.
Hayır, bir kere de şey de. Ya ben bugün iyi değilim.
Yani ay en son...
iyi değilim, ben en iyiye çıkmayayım de ya.
Bugün hiç iyi değildi. Her şekilde ne oluyor? Ne oluyor?
Ne oluyor? Hanım ne oluyor?
Bana bahsetmeyin.
Adam olsaydın hasta etmezdik.
Yetimim ben, vurma bana.
Çıldır, çıldır, çıldır
Bunları unutanlar hemen yine bizi düşman belleyecekler.
Bana ne?
Ve... Bana ne? Ya Tuğba, O zaman hiçbir şey konuşmayalım.
İşte bana ne? Ben o yüzden bana ne?
Ba- bana...
Bana ne? Bana ne? Bana ne?
D J İstanbul.
Bu takım, bu takım senin için iki ay oyun kazanıyor. Yemek yiyoruz. Hani beraberiz, seviyoruz, seni destekliyoruz. Sen bizi s*** yanlış girdin diye düşünüyorum.
Ya bazen olanlar karşısında sadece şunu yapmak istiyorum. Yani böyle iki elimi açıp yani ne yapıyorsunuz?
Oluyor amına. Dur ona ben Evet.
Evet.
Bir dakika.
Süleyman. Sen gay misin?
Haftaya güzel başladık. Bunu sürdürmeyi düşünüyoruz. Dün bütün enerjimizi oyunda koyduk ortaya. Dün de iyi çektik.
otuz bir
Burada ve hazırız.
Burası.
Acılar welcome to cehennem.
Hadi çok iyi gidiyoruz. Böyle devam.
Eller havaya, bir sağ bir sola, çalkala çalkala, bir sağ bir sola.
Dokunulmazlık oyununu kazanmak nasıl bir his? Şimdi tarif edeceğim size. Evet. Bak şu.
Az önceki muhabbetten sonra kendime gelemiyorum. <laughs> Ev muhabbeti. Dört direği vardı arkadaşım. <laughs> Soldaki Semih.
Ee, hiçbir işe yaramadığı için kendisi.
Turn down for weed. Smoke, smoke weed.
Serkay kazandı. Serkay kazandı. Serkay kazandı. Seda düştü. İkisi de büyük mücadele veriyor şu anda.
Evet. Beni çekemeyen besmele çeksin. Aşka gelmeyen imana gelsin.
Arkadaşlar hoş geldiniz. Hoş bulduk. İnanılmaz sıcak bir gün ya kıpırdamıyor diyebilirim. Bugün sizler için güzel bir ödülüm var.
Uyan mamoş, mamoş uyan.
Bir kere, iki kere, üç kere, dört kere, beş kere. Ah, tuttu fırlattı kalbimi, ezdi üstünü çiğnedi.
Hayatın püf noktaları vardır. Eğer sen bunlara dikkat etmezsen hayatının geri kalanını tüh noktaları olarak geçirirsin. <laughs>
Cevap var bak.
Hadi bunu.
Help me.
İlk, ilk yengecimiz.
Help me. Nigga.
Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya.
Ya, yani ben anlayamıyorum gerçekten. Ya çok samimiyetle söylüyorum, anlayamıyorum. Yani.
Anlayamazsınız.
Survivor'dayız. Her konuda güçlü olmak zorundayız. Yani afet konusunda bile Allah korusun güçlü olacağız. Şimdi yerler ıslandı diye oyun mu oynamayacağız? O zaman gitsinler kumda oynasınlar. O zaman gitsinler kumda oynasınlar.
Seda'nın onlara gelmesi beni gerçekten üzdü. Çünkü e, kızlar olarak eş gidiyorken hani mücadelede hani böyle terazi böyle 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 bir böyleyken tık diye böyle oldu.
Nereye sıçacaklar ya?
Güzel bir soru. Sıçacak yer bırakmadık.
I'm just a kid who's four. Each day I grow some more. I like exploring. I'm Caillou. So many things to do. Each day is something new. I'll share them with you. I'm Caillou.